Herkese selamlar arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi muhteşem bir bölüm ile ekranlara geldi. Peki bu bölümde neler yaşandı? Ferit ile Seyran boşandı mı yoksa barışacaklar mı? Tarık Seyran'dan ne istiyor? Evde tuttuğu kız kim? Halis Ağa'nın yeni yeğeni diziye dahil oluyor. Tüm bunları öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olursanız bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, boşanma olmadı çünkü Pelin ile Ferit'in evleneceğini öğrenen Seyran boşanmaktan vazgeçti. Peki Tarık'ın evde tuttuğu kız kim diye soran arkadaşlar için o kız Tarık'ın eski sevgilisi. Tarık'ın amacı ise Seyran'ı da bu şekilde tutsak etmek. Tarık tam bir psikopat ve gerçek yüzünü Seyran'a göstermiyor. Ferit ile tartışmalarında ara ve sinirlense de tam bir beyefendi oynamaya çalışıyor ama ilerleyen bölümlerde Tarık gerçek yüzünü gösterecektir. Adeta silah dahi çekecektir. Bu arada diziye bir isim dahil oluyor. Halis Ağa'nın yeni bir torunu geliyor. Bu kişi ise kız olacağını düşünüyorum, yani Ferit kuzeni gelecektir. Peki bu kuzen ne amaçla gelecektir ve diziye neler katacaktır? Bu kişi Halis Ağa'nın şirkette yapılan usulsüzlükleri çözmek için geleceği düşünülüyor. Evet arkadaşlar, Ferit ile Seyran boşansa dahi Seyran'ın Tarık ile evleneceğini düşünmüyorum. Hadi oldu da evlenirseler bile Seyran'ın Tarık ile normal bir karı koca hayat yaşamayacaklarını düşünüyorum ve daha sonra ayrılıp Ferit'le evleneceklerdir. Çünkü romanda böyle geçmektedir. Eğer romana göre gidilirse Tarık ile Seyran evlenmeyeceklerdir. Daha sonra Ferit'e dönecek olan Seyran Ferit'ten bir bebeği olacaktır. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını analiz videomuzun maalesef burada sonuna geldik. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.